Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beşamel soslu tavuk yapalım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Ee, beşamel soslu tavuk yapılışı biraz e, zor gibi görünebilir ama sonuçta ortaya çok lezzetli bir yemek çıkıyor. O yüzden mutlaka denemelisiniz diyorum. Bu yemeği yapmak için öncelikle tavuk soteyi hazırlıyoruz. Bu daha önceki videomda makarna yapmıştım. Aynı onun usulünde kuşbaşı doğranmış tavuklarımızı yağlı salçalı sosta güzelce pişiriyoruz. Böylece tavuk sotemiz hazırlanmış oluyor. Diğer tarafta da patates ve e, kapya biberlerimizi doğradım. Patatesleri gördüğünüz gibi çok fazla kalın doğramadım. Yarım ay şeklinde doğradım. Eğer patates büyükse e, üçe böldüm. Sonrasında kızartmayı yapıyoruz. Patatesleri kızgın yağ atıyoruz. beş altı dakika kızarınca çarliston ve kapya biberlerimizi ilave edip bir yedi sekiz dakika daha tekrar kızartıyoruz. E, bu kızartmayı siz e, kendiniz ayarlarsınız. Patateslerimiz ve biberlerimiz kızarınca bir borcama alıyoruz onları. Üzerine de tavuklarımızı ilave ediyoruz. Diğer tarafta beşamel sosumuzu hazırlayacağız. Onun tarifini de başka bir videoda vereceğim arkadaşlar. Ben iki buçuk su bardağı süt kullandım. iki yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı ayçiçek yağı, bir buçuk yemek kaşığı un kullandım. Tuz ve karabiber kullandım. Beşamel sosu bu şekilde hazırladım. E, sonrasında bu beşamel sosumuzu tavuğun üzerine gezdirdim. Gördüğünüz gibi. Ve sonrasında fırına koydum. Fırında yaklaşık yirmi dakika piştikten sonra tekrar fırından çıkardım ve üzerine kaşar peyniri serptim. Kaşar peynirini siz rendelenmiş de koyabilirsiniz. Ve sonrasında on beş dakika daha pişirdim. Evet, gördüğünüz gibi beşamel soslu tavuğumuz hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Tariflerimi beğendiyseniz eğer kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkürler. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bu arada bizleri hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beşamel sos yapalım. Bir önceki videomda beşamel soslu tavuk yapmıştım. Fakat beşamel sosun yapılışının ayrıntısına girmemiştim. Ee, şimdi burada beşamel sosu ayrıntılı bir şekilde yapalım. Öncelikle bir tencereye ya da bir sosluk olabilir, iki yemek kaşığı tereyağı ve bir yemek kaşığı sıvı yağ koyup güzelce yağ eriyene kadar ateşte karıştırıyoruz. Unumuzu ilave ediyoruz. Sürekli karıştırarak kavuruyoruz unumuzu. E, bu arada bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı tuz ekliyoruz. Ve sürekli karıştırıyoruz. Karıştırmayı bırakmamamız gerekiyor. Yoksa dibi tutar, unumuz yanar, sosumuz kötü olur. Evet, benim e, elimin altında genellikle bu baharatlıklar var. Kullanışı çok pratik ama tabii ölçüyü iyi ayar- ayarlamak gerekiyor. E, ben işte bir çay kaşığı kadar kafamda canlandırıyorum. O şekilde e, size de tavsiye ederim. Kullanışlı oluyor. Ve e, iki buçuk çay bardağı süt ekliyoruz ve sürekli koyulaşana kadar karıştırıyoruz. Normalde beşamel sosun tarifinde bir buçuk su bardağı süt var. Ama ben iki buçuk su bardağı süt koyuyorum. Çünkü beşamel soslu tavukta kıvamının biraz sulu, yani akıcı olması gerekiyor. Burada önemli olan ununun güzel kavrulması. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok lezzetli ve pratik bir makarna yapalım. Kremalı tavuklu makarna yapalım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tariflerimi beğendiyseniz eğer yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler. Makarna yapmak için öncelikle bir tencereye suyumuzu koyuyoruz. iki yemek kaşığı ayçiçek yağı ve biraz da tuz atıp makarnalarımızı koyuyoruz. Ben spagetti makarna kullandım ve ortadan ikiye böldüm makarnayı. Makarnamız piştikten sonra süzgeci bir tencerenin üzerine koyup suyunu süzdüm. Makarnanın suyunu da atmıyorum. Ee, bazen çorbalara ilave ediyorum. Çünkü içerisinde Yağı, tuzu, e, suyu, besin değerleri bayağı yüksek olduğu için e, atmıyorum arkadaşlar. Diğer tarafta tavuğumuzu kuşbaşı doğrayıp yıkadıktan sonra bir tencerede, e, tencereye de iki kaşık tereyağı ve iki kaşık ayçiçek yağı koydum. Salçayı güzelce kavurdum. Tuzunu, baharatlarını ilave ettikten sonra tavuğu koydum tencereye. Tavuğu da güzelce soteledim. Bu arada tavuğun iyice pişmesi gerekiyor. Ee, yağının bir miktarı eğer size fazla gelirse alabilirsiniz. Hatta ben tavuğun yarısını da aldım. Ee, fazla gelirse siz de yarısını alabilirsiniz. Kullandığım tavuk yarım kiloydu. Kalan yarısını da ben beşamel soslu tavuk yaparken kullandım. Tabii siz kişi sayısına göre bunun miktarını ayarlarsınız. Sonrasında yarım paket krema ekleyip e, suyunu çekinceye kadar kavurdum. Sonrasında makarnayı ilave ettim ve e, suyunu çekinceye kadar tekrar kavurdum. Evet, gördüğünüz gibi karıştıra karıştıra pişirdim. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca hangi şehirden izliyorsanız yorum yaparsanız sevinirim. Teşekkürler. Hoşça kalın.